Herkese merhaba. Bu videoda sizlere P D F Maker isimli mobil uygulamayı tanıtacağım. Bu mobil uygulama ses kayıtları ve metin içeren görsellerden pratik bir şekilde P D F dosyaları oluşturmak için geliştirildi. Dağınık ve okunması zor el yazıları üzerinde de yüksek performans gösteren uygulama, özellikle okul ve ofis ortamındaki kullanıcıların not oluşturma süreçlerini kolaylaştırmaya amaçlamaktadır. Şimdi giriş ekranımızla başlayalım. Uygulama Firebase veri tabanını kullanıyor. Bu sayede kullanıcılar Google hesapları ile giriş yapabilir veya hesaplarını yönetebilirler. Uygulamaya girdiğimizde ilk önce ana sayfamız bizi karşılıyor ve aşağıdan diğer üç sayfamızı görebiliyoruz. Ana sayfa, oluştur ve arşiv. Oluştur sayfamız P D F dosyalarımızı görsel ve ses kaydı ile oluşturduğumuz sayfamız. Ayrıca ortadaki metin kutusu ile sayesinde metin oluşturma esnasında yaşanan hataları düzenleyebiliyoruz. Örnek olarak iki adet P D F oluşturalım. Görsel tara butonuna tıkladığımızda bize iki adet seçenek sunuyor. Kamera veya galeri. Biz galeri, galeriyi seçelim ve el yazısıyla yazılmış bir sayfa açalım. Bu örnekte gerçekten çok kötü yazıya sahip bir üniversite öğrencisinin ders notunu görüyoruz. Devam ettiğimizde bizim için görseli tarama, taramaya ve metne dökmeye başlıyor. Görsel tarama için bu süreç biraz uzun sürebilir. Çünkü uygulama tamamen Cloud A P I üzerinden verileri işliyor. Ardından ekstra olarak Gemini A P I ile yapay zeka kullanarak oluşturulan metindeki hataları en aza indiriyor. Bu süreç yaklaşık on ila otuz saniye arasında değişiklik gösterebilir. Tabi internet bağlantısının da bunun üzerinde etkisi var. Bekleyelim.
Evet, metnimizi oluşturdu. İstediğimiz gibi hatalara müdahale edebiliyoruz. Şimdi bu P D F'mizi kaydedelim ve ikinci örneğimiz için ses, ses kaydı yapalım. Evet. Arşivde kaydedildi. Şimdi ses kaydı yapalım. Deneme, deneme. Evet. Bunu da kaydedelim. İçlerine girip baktığımızda oluşturduğumuz P D F'leri görebiliyoruz. Evet. Burada P D F formatında oluşturduğumuz doküman görünüyor. Şimdi tekrar arş-, arşive gelelim. Ayrıca arşivimizin de kendine has özellikleri var. Mesela oluşturduğumuz herhangi bir P D F'in P D F'i başka herhangi bir dile çevirebiliyoruz. Google'un bize sağladığı bütün dillere. Mesela Fransızca'ya çevirelim. Çevirdiğimizde bize o, bu dokümanın Fransızca'ya çevrilmiş versiyonunu oluşturuyor. Evet, oluşturdu. Aynı zamanda bize bu dokümanları sesli olarak okutabilmesini de sağlıyoruz.
Motivasyon, yönetimin başarılı olması, üstün liderlik ve büyük yetkin ve becerikli bir örgütte ise de doğrultusunda istinaden kalınması mümkün. Motive
Başka bir özelliğimiz ise köşedeki butona tıklayarak klasör oluşturabiliyoruz ve oluşturduğumuz P D F'leri klasörlere taşıyarak arşivimizi düzenli halde tutabiliyoruz veya çıkartabiliyoruz. Bütün özelliklerim bu kadar.